Ya dediğin gibi de görünmeyenler var. Bunlar görünenler. Böyle bir şey. Dolu, dolu başladığı zaman hayvan sığınacak yer arıyor kendine. Tabii ki ağaçlara konacak kuş bu. Ama tabii ki dolu afatı ne kadar büyüklüğünü gösteriyor burada. Yalnız yaklaşık üç yüz beş yüz tane kuş telef olmuş hayvanlar dolu afatından kaçamayıp ölmüşler.
Yani bu dolunun ne kadar şiddetli olduğunu mu gösteriyor?
Tabii ki dolunun ne kadar şiddetli olduğu gözler önünde. İşte kuşların da ölümü, aynı zamanda leyleklerin, başka köy, arka, köylerde arkadaşlar görmüş. Kuşlar ve leylekler bu şekilde dolu afatından dolayı hayatını kaybetmişler.
Ne kadar büyük bir doluymuş ki bu kadar kuşlar.
Ceviz büyüklüğünde falan sanırım büyük, e, dolu yağmış ki bunlar kaçamamış. Kaçamamanın sebebi de işte yoğunluğu, dolunun, dolunun yoğunluğu işi gözlerine seriyor burada.
Bu ne kuş bunlar?
Sığırcık kuşu bunlar, arazide gezen sığırcık kuşları. Tahminimce bir kısmı yavru, bir kısmı da anaç kuş. Yavrularla birlikte.
Sadece bunlar görünen kuşlar herhalde doludan. Şimdi
Tabii ki daha bir başka yerlerde ölenler de var. Başka yerlerde görenler de var. Burada yaklaşık beş yüz altı yüz tane kuş ölmüş bizim tahminimizce. İşte buyurun. Ne kadar büyük bir afatla karşı karşıyayız. Gözler önünde.